Merhabalar, merhabalar arkadaşlar ve bugün böyle bir soru e, sormak istiyorum benim en sevdiğim tarot kartlarımıza. Neden anlaşamıyoruz? Böyle bir soru soralım. Neden anlaşmamazlık oluyor bizim aramızda? Tabii ki sevdiğin kişiye bakıyoruz arkadaşlar. Sevdiğiniz kişiye. Neden anlaşamıyorsunuz? Neden aranızda bir anlaşmamazlık oluyor diye bakalım. bir, iki, üç, dört her zamanki gibi cevap haklarınız mevcut. dört şartını bakacağım. Neden anlaşmamazlık oluyor? Ben kartları çıkartırken siz sevdiğiniz kişiyi aklınızda geçirin lütfen. Evli mi, bekar mı hiç önemli değil. Bana yazıyorlar ki evliler için bakın. E ben bekar için <laughs> bakmıyorum. Ben genel olarak bakıyorum arkadaşlar. Yanlış anlaşma oldu. E, bekar demedim. Evli ve bekar ikisine de bakıyoruz. İkisine de. Cevap veriyorum. Birinci cevap. Neden anlaşamıyorsunuz sevdiğiniz kişiyle diyelim. Aslında bak burada ben çok maddiyat görüyorum. Maddi konular. Para. Para maddiyat. Mal, mülk, para, maddiyat. O sebepten anlaşamıyorsunuz. Aranızda maddiyat konular girdiği için anlaşmamazlık söz konusu. Çözülecek mi? Evet. Çözülecek. Şöyle söyleyeyim ya, bu para meseleleri e, bitireceksiniz ki çözülecek diye görüyorum. Ondan sonra sizin bu meseleleri de bitecek. Nasıl bir gece var, bir gündüz var ilişkilerde. Bakın birinci tutan arkadaşlara da bunu söyleyeyim. Sizin e, gecesi bitecek, gündüzü başlayacak. Yani bu maddiyat konuları bitireceksiniz arkadaşlar. Bitecek ve ilişki güzel olacak. Yani ben kötü görmüyorum bir şey. Ayrılık da görmüyorum. İkinci cevap bakıyoruz. Neden anlaşamıyorsunuz? Bugün böyle bir soru sormak istedim. Hmm, bakın burada çok karışan insanlar var. Çok sizin dengesini bozan. Şöyle söyleyeyim ve herkesin yargılar var. Herkes sizi yargılıyor. Dedikodu, laf, söz. Yani sizin aranızdaki dengeyi bozan millet. İnsanlar var. Fazla ilişki insanları söküyorsunuz diye düşünüyorum. Sizin aranızdaki ilişki fazla insanları sökmemesi gerekiyor. Bakın e, yani belki bu iş arkadaşları, belki bu ailesi ama e, karışanlar, dedikodu yapanlar, yargılan, yargılayan var size ve o e, dengeyi bozuyor.
Yani bitecek mi bitecek diye, burada da bitecek diye, yani sonuç iyi diye düşünüyorum. Yani bu sizin aranızda anlaşmamazlık, yani çünkü kötü bir sonuç değil burası. Bakın sürekli bir e, anlaşmamazlık var mı? Var. Ama sonuçta barışıyor musunuz? Barışıyor musunuz? Evet. Sonuçta bir e, denge geri geliyor mu? Evet. Ama buradaki çözüm bu. Tarot böyle diyor. Milleti dinlemeyeceksiniz. Tamam mı? Karışanları, sizin ilişkinize e, yorum yapanları dinlemeyeceksiniz. Üçüncü cevap. Aranızda, sizin, sizin aranızda bozan ne? Bakıyoruz arkadaşlar. Bir kere güçlü bir ilişki söz konusu. Bakın güçlü bir duygu, güçlü bir ilişki. Aa, şu andaki herhalde tartışmalı bir durumdasınız. Bakın gördüğüm kadar şu anda bir tartışma söz konusu. Ve tekrar barışma, ilişki tekrar başlama. Şu andaki tartışma, sizin aranızdaki mesele bitecek. Sizin aranızdaki anlaşmamazlık bitecek ve tekrar bir şey başlayacak. Burada bir mesele değil, iki mesele var. İki mesele var. Bakın burada bir tane değil. İki mesele de çözmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Meseleler ayrı ayrı. Birisi bu, birisi bu. Çok farklı bir, şey, bir meseleler. Yani çözeceksiniz, çözeceksiniz. Tekrar bir başlangıç var. Aşk başlangıcı, güçlü, kuvvetli bir başlangıç söz konusu. Siz o meseleyi çözüyorsunuz ve unutuyorsunuz, kapatıyorsunuz. İkisi de. İkisini de kapatıyorsunuz yani. Şöyle güzel yani. Bugün iyi gidiyoruz arkadaşlar. Dördüncü cevap. Aranızda, sizin aranızda ne sıkıntı var bakıyoruz. Neden anlaşmamazlık söz konusu? Burada hem sizin e, sevdiğiniz kişi hem sizin diller var arkadaşlar. Bak dil, dil. Yani dil. Siz onu o size, siz onu o size. Yani bu diller susmadığı sürece zaten bir şey düzelemez. Yani bu dilleri susturmanız gerekiyor arkadaşlar. Bakın diller, diller susmadığını sürece nasıl e, ilişki yürütmeyi düşünüyorsunuz? Bakın birbirine sürekli bir laf, bir e, söz, bir e, yani yanlış, yanlış bir başlangıç diyelim. Ama düzelecek. Bakın yani bir düzelme var mı? Var diye düşünüyorum. Çünkü e, bakın yeni bir yeni bir e, karar vereceksiniz. Yeni bir başlangıç için bir karar söz konusu. Yeni bir adım, yeni bir başlangıç, yeni bir güçlü, kuvvetli bir başlangıç ve e, düzenli. Bakın düzenli. Yani bu kartını çok seviyorum. Özellikle ilişki baktığım zaman bu kart e, en sevdiğim kartlardan birisi. Ee, şöyle söyleyeyim, yani bu burada bu ilişkiye baktığım zaman bu maddiyat değil, bu e, sizin Aile içi, aile dışı, aile ilişkileri çok güzel olması. Yani herkesle anlaşacaksınız sonunda inşallah. Yani anlaşacaksınız çünkü başında biraz zor. İyi günler diliyorum.